Merhaba arkadaşlar, Fujifilm Antalya Showroom'dan Ümit ben. Kamera arkasında Can'la beraber bugün size fotoğrafta ışık ölçüm modlarından bahsedeceğiz ve nerelerde kullanacağımızdan bahsedeceğiz. Hepimizin kullandığı makinelerde, özellikle profesyonel olan makinelerde, enstantane, diyafram, I S O'yu ayarlayabildiğimiz makinelerde doğru poz yap- yapabilmemiz için makinelerde artı ve eksi ibarelerini görüyoruz ekranımızda ya da vizörümüzde. Bu artı eksi ibaresinin olduğu yer aslında bize doğru pozlama yapabilmemiz için referans oluyor. Fotoğraf çekerken iki farklı ölçüm kullanıyoruz aslında. Birincisi objenin üzerine düşen ışığın ölçümü, İkincisi de objeden yansıyan ışığın ölçümü. Şimdi objenin üzerine düşen ışığı ölçmek için bize bir pozometre gerekiyor. Pozometre şu işe yarıyor. Az önce de aslında direkt söylediğim olay. Örneğin benim fotoğrafımı çekeceksiniz. Benim olduğum yere pozometreyi tutuyorsunuz. Hatta şu an şurada göreceksiniz pozometreyi. Pozometreyi tutuyorsunuz. Bana gelen ışığın değerlerini size pozometreden girdiğinizde gösteriyor ve ona göre enstantane diyaframımızı ayarlıyoruz. Fakat daha pratik olmak istediğimiz için, daha hızlı hareket etmek istediğimiz için bu kısmı çok fazla kullanmıyoruz. Biz şunu yapıyoruz daha çok. Fotoğraf makinemizin ışık ölçüm modunu kullanıyoruz. Fotoğraf makinemizin ışık ölçüm modunda da objenin üstüne düşen değil, yansıyan ışığı ölçüyor. Yani benim üstüne bir ışık düşüyor. Oradan objektiften içeri giren ışığın değerlerine göre pozlamamızı yapıyoruz. Burada da genel geçi olarak baktığımızda üç farklı ölçüm modu var. Fakat artık bu yavaş yavaş dördüncü de ortaya çıkmaya başladı. dört farklı diyebiliriz. Kısaca size bunlardan bahsedeceğim ve bunların örnek bir fotoğrafta etkilerinden bahsedeceğiz. İlk ölçüm modumuz genel ölçüm modu veya matrix ölçüm modu ya da çoklu bölge ölçüm modu. Yani bunlar her markada farklı oluyor ama aslında mantıkları aynı, sadece markalar kendi jargonlarını koymuşlar diyebiliriz. Şimdi çoklu ölçüm modunda şu oluyor. Fotoğraf makinesinden, vizörden baktığınız zaman kadrajınızda olan görüntünün tamamından bir ortalama alıyor. İşte atıyorum sağ üst tarafta aydınlık bir alan var, solda koyu bir alan var, işte sol altta daha yumuşak ışık olan bir yer var. Bunların hepsinin bir ortalamasını alıyor ve ona göre biz enstantanemizi girdiğimizde diyaframını şu yapmalısın ya da işte diyaframı girdiğimizde bu diyaframa göre enstantaneni bu yapmalısın diyor. Bunu nerede kullanıyoruz? Genelde ışığın çekeceğimiz objeye veya işte nesneye, kişiye, hatta manzaraya tamamen yansıyorsa kullanıyoruz. Hatta manzara demişken daha çok bunu böyle doğa manzara fotoğrafçılığında çok fazla kullanılır. Yani genel ölçüm modu veya çoklu ölçüm modu az önce de bahsettiğim gibi en çok kullanılan ölçüm modlarından biri. Işık dengeli ise genel ölçüm modunu kullanmamızda fayda var. Bir diğeri ise merkez ağırlıklı ölçüm modumuz. Merkez ağırlıklı ölçüm modundaysa aslında çoklu ölçüm modunda veya işte bu genel ölçüm modundaki gibi Her yerden yine bir ölçüm yapıyor. Fakat referans olarak beni fotoğraf karenizdeki tam orta, benim düşünün, benim fotoğrafımı çekeceğinizi düşünün. Orta alanı, yani benim bu kısmımın veya işte nereden artık netlediyseniz objektifimizin orta kısmının yüzde yetmişini, çevresinin de yüzde otuzluk kısmını alıyor. Bunu da genelde portre çekeceğimizde kullanıyoruz veya stüdyo ortamında portre çekeceğimizde kullanıyoruz. Yani ışığın hakimiyeti daha çok bizde ise merkez ağırlıklı ölçüm modunu kullanabiliriz. Yine aynı zamanda çok sert olmayan ters ışıklarda da kullanabiliyoruz. Ama ideal olarak baktığımızda portre ve işte tek hayvan çekiyorsak işte kuş bile olabilir, başka hayvanlar olabilir veya tek bir insan olabilir. Daha çok kullanacağımız bir ölçüm modu. Bir, bir diğer ölçüm modumuzsa noktasal ölçüm modu ya da spot ölçüm diye geçiyor. Eskiden şu şekildeydi bu ölçüm modu. Sadece merkezi, merkezdeki netlik noktanıza göre bir ölçüm yapıyordu ve tamamen ölçümü oradan alıyor. Geri kalan kısmının da yüzde üçlük, yüzde beşlik bir kısmını alıyordu. Yani fotoğraf makinemizin pozlaması. Fakat bu günümüz teknolojisiyle ve günümüz fotoğraf makinenin ilerlemesiyle değişti. Artık netlik noktamıza göre yapıyor. Yani şöyle diyebiliriz. İşte benim elimde ne var şu an? Fujifilm X T otuz. Bu makinede üç yüz yirmi beş tane netlik noktası var. Ben eğer Fujifilm X T otuzla bir fotoğraf çekeceksem ve netlik noktasını spot ölçüm moduna aldıysam ben netlik noktamı nereye götürürsem oraya göre ölçüm alıyor. Bunu birazdan örnekle göstereceğiz. Yine aklımızda kalması için şöyle diyebiliriz. Eğer koyu bir alana, pozlamamı koyu bir alana göre aldıysam ne olacak? Enstantane değerim düşecek. Veya aydınlık bir alana göre yaptıysam bu sefer ne olacak? Enstantane değerim yükselecek. Bu nerede işimize yarayabiliyor? Daha çok ışık gölge oyunları yapmak istiyorsak, işte ters ışıkta çalışacağız. E, pozlamamızı aydınlık alana göre aldık ve ters ışıkta kalan objenin, nesnenin tamamen karanlıkta kalmasını istiyorsak işimize yarayabilir. Veya İç Anadolu'da mesela eski hamamlar vardır. Bir yukarıdan bir ışık hüzmesi gelir. Eğer o ışık hüzmesinin daha belirgin olmasını istiyorsanız yine noktasal ölçüm modunu alıp ona göre pozlamanızı yaptığınızda daha efektif, daha güzel fotoğraflar çıkartabiliyorsunuz. Ya da makro fotoğrafçılıkla ilgileniyorsunuzdur. Yani çekeceğiniz objeye olabildiğince yakın giriyorsunuz. Yani kadrajınızın neredeyse tamamında o var. Zaten sadece oradan yansıyan ışık sizin işinize yarıyorsa yine aynı şekilde noktasal ölçüm modunu kullanabilirsiniz. Geldik son ölçüm modumuza, ortalama ölçüm modu. Bu yeni bir ölçüm modu. Yeni makinelerde yavaş yavaş çıkmaya başladı. Bizde bildiğim kadarıyla X T otuz modelimizde, X T üçte, X T dörtte var, G F X serilerinde var. Burada ise şöyle yapıyor aslında. Çoklu bölge veya işte genel ölçüm moduna biraz daha yakın kadrajın tamamını ölçüyor. Tamamında ne var ne yok hepsinin bir ölçümünü yapıyor ve ona göre enstantane diyaframımızı ayarlıyoruz ve fotoğrafımızı çekiyoruz. Yani aslında benim şahsi fikrim çoklu bölgeyle ve genel bölgeyle ortalama ölçüm modu birbirine yakın. Buradaki durum biraz sizin tercihiniz. Dilerseniz şimdi bir de örneklere geçelim. Bu ölçüm moduyla Can, Can bize modellik yapar herhalde bugün. Can'ın fotoğraflarını çekelim. Bir bakalım sonuç nasıl oluyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yakışıklı heykel gibi bir modelimiz var.
<laughs> Şimdi az önce bahsettiğimiz ilk ölçüm modumuzdan başlayalım. Yani genel ölçüm modu, Matrix ölçüm modu ya da çoklu bölge ölçüm modu. Şimdi benim burada referans alacağım nokta şu gördüğünüz artı üç, eksi üç ibaresinin olduğu yer. Öncelikle ölçüm moduma gelip çok alanlı olanı seçiyorum. Şimdi bakın pozlamamı kadrajda gördüğünüz koyu ve aydınlık alanlardan ölçüyor. Sıfır değerine, değerine göre getirdiğim zaman netliyorum ve fotoğrafımı çekiyorum. Bu arada sizin izleme açınıza göre veya benim fotoğraf çek- çekme açıma göre sol kırk beşten Can'a bir ışık geliyor. Zaten gölgeden bunu anlayabiliyoruz. Bir diğer ölçüm modumuzsa orta ağırlıklı ölçüm modu. Orta ağırlıklı ölçüm modunu hatırlıyorsanız şunu demiştim. Modelimiz nerede olursa olsun ortanın yüzde yetmişini, geri kalan çevresinde yüzde otuzunu alıyordu. Fark ettiyseniz orta alan ölçüm moduna getirdiğimde pozlamam artı bire çıktı. Çünkü Can üzerinde beyaz bir kıyafet var ve direkt enstantaneyi yükseltti. Böyle bir durumda da ne oldu? Bakın enstantane değerimiz yükseldi. Fotoğrafını çekiyoruz canım. Çektik. Bir diğer ölçüm modumuzsa noktasal ölçüm modumuz veya spot ölçüm modumuz. Spot ölçüm modundaysa önce bir spot ölçüm modunu alalım. Spot ölçüm modundaysa ben, ben bu ekranda gördüğünüz netlik noktasını nereye alırsam oraya göre ölçüm yapacak. Yani Can'ın aslında yüzü şu anki bulunduğumuz ortama göre ortalama bir ayarda. Çok bir hareket yapmama izin vermedi ama bakın netlik noktasını değiştirdiğim an görüyorsunuz direkt pozlamam değişiyor. Burada eğer Can'ın yüzüne göre bir ayarlama yaparsam benden enstantanemi biraz daha yükseltmemi istedi makine. bir bölü yüz altmışa çıkarttı ve çektim. Ama Can'ın üzerindeki beyaza göre, beyaz tişörte göre pozlama yapmak istersen fark ettiğiniz üzere pozlama olan kısım artı ikiye yükseldi. Eğer oraya göre pozlama yapacak olursam şöyle bir fotoğraf verecek bana. Bakın Can bu sefer tamamen karanlıkta kaldı. Ya da koyu olan alana göre getirirsem bu sefer ekside kaldı. Bakın bu, onun koyu olan kısma göre ayarlıyorum. Ne oldu? Can yüzüne nur gelmiş gibi bembeyaz oldu. Birçok markada olmayan bir de ortalama ölçüm modumuz var. Ortalama ölçüm modu da az önce bahsettiğim gibi çoklu ölçüm moduna yakın bir ölçüm modu. Özellikle burada çok bir şey fark etmeyeceğiz. Çünkü koyu ve aydınlık alanlar hemen hemen birbirine denk. Getirdiğim zaman bakın pozlama bu sefer artı ikiye çıktı.
Bir kare daha fotoğraf çektik. Yani aslında buradaki durum şu diyebiliriz arkadaşlar. İhtiyacınıza göre, nerede ne çekeceğinize göre bunları sizin değiştirmeniz gerekiyor. Biraz deneyimlenmeniz gerekiyor. Zaten aklınıza takılan sorular olduğunda yorum kısmına yazacağınızdan şüphem yok. Bugün sizlere dilimiz döndüğünce ölçüm modlarından bahsetmeye çalıştık. Örnek fotoğrafları zaten göreceksiniz veya görüyorsunuz. Kanalımıza buradan ya da buradan abone olmayı unutmayın lütfen. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. <laughs>